Oh, nihayet geldik eve. Rüzgar, ben çok sevindim biliyor musun dişçinin senin için söylediklerini. Gel Rüya'ya da anlatalım hemen. Gel anneciğim. Rüya, anneciğim dişçiden geldik biz. Dişçi dedi ki Rüzgar'a dişlerin oldukça sağlammış. Herhangi bir sıkıntısı yokmuş. 6 ayda bir kontrole gelmeyi unutmayın ama dedi. Tamam mı? Haberin olsun, sen de sevinirsin diye düşünüyorum. Sen cips mi yiyorsun?
Tamam, mısır yaptım.
Afiyet olsun anneciğim. Dişlerini fırçalamayı unutma ama cipsini bitirdikten sonra, tamam mı? Hadi afiyet olsun.
Ay, dişlerini fırçalasam mı? Yok ya, boş ver, biraz da çikolata yiyeyim. Yine at. Bir tane at.
Anneciğim oraya mı yiyeceksin? Peki cipsten sonra dişlerini fırçaladın mı?
Aklımda anne.
Aklında diyor ama fırçalamıyor. Dur bakalım.
Hangisini alsam ki? Bu kolalı, bu böğürtlenli. Bu neydi ya? Maydanozlu mu da? Ay, bu da kirazlı.
Anneciğim, sen şimdi şeker mi yiyeceksin? Rüya dikkatimden kaçmadı. Sen dün de dişlerini fırçalamadın. Bugün de fırçalamadın. Üstüne üstlük dişlerine zarar verecek bir sürü şey yedin.
Aklımda anne.
Dişlerin çürüyebilir. Dikkat et kendine. Bence bu kadar şey yememelisin.
Anne aklımda, tamam.
İyi peki, sen bilirsin anneciğim.
Of, dişim çok ağrıyor. Ne yapacağım ben? Uyumak zorundayım.
Efendim anneciğim, ne oldu?
Dişim çok ağrıyor.
Oo, ta dışarı vurmuş. Ah ah ah. Hii. Anneciğim ağrır tabii dişin. O kadar abur cubur yedin. Dün de dişlerini fırçalamadın. Bugün de fırçalamadın. Ağrır tabii. Yapman gereken şeyi aslında çok iyi biliyorsun bence. Koş dişlerini fırçala. Tertemiz dişlerini fırçala. Ondan sonra geçecek ağrın. Göreceksin. Koş koş koş. Enerji, hadi bakalım.
Anneciğim, fırçalıyor musun dişlerini?
Evet.
Hadi bakalım. Geçer inşallah ağrı. Bir daha dişlerini fırçalamadığın gün olmasın lütfen. Günde 2 kere. Mümkünse sabah ve akşam dişlerimizi güzelce fırçalayalım. Özellikle de tatlı, çikolata, abur cubur gibi şeyler yedikten sonra ağzımızı mutlaka temizleyelim. Hatta biraz daha büyüdüğün zaman ne yapacağız biliyor musun? Diş ipi kullanacağız. Sen diş ipinin ne olduğunu biliyor musun?
Evet.
Hadi bakalım.
Dişimin ağrısı geçti.
Gerçekten mi? Ay çok sevindim anneciğim. Bundan sonra ama sakın dişlerini ihmal etmek yok. Anlaştık mı? Söz mü?
Sen.
Hadi bakalım içeri gidebilirsin. Arkadaşlar siz de diş sağlığınıza önem verin, tamam mı?
Okuma yaparken birazcık gazoz mu içsem? Bir mutfağa bakayım, belki gazoz vardır. Görüşürüz. Rüzgar'cığım ben gazoz içiyorum ama sana göre değil, tamam mı?
Efendim anneciğim? Süt mü istiyorsun? Tamam bebeğim. Al bakalım.
Ay. Sana bu ne için? Yok bu benim.
Rüya, Rüzgar ne yapıyorsunuz burada?
Bana süt veriyor, ben gazoz içiyorum.
Sen gazoz mu içiyordun? Anneciğim gazoz çok sağlıklı bir şey değildir. Hatta çok sağlıksız bir şeydir. Hatta asitli olduğu için mideni ağrıtabilir. Ama süt çok sağlıklı. İçinde kalsiyum var. Kemiklerini güçlendirir, dişlerini güçlendirir, boyunu uzatır. Bol bol süt içmelisin. Süt bayım var Rüya. Rüzgar, bir şey soracağım. Rüzgar neredesin? Rüzgar, yanıma gelir misin? Seninle ciddi bir şey konuşmam lazım. Gel. Bu yaptığın çok ama çok doğru bir şeydi biliyor musun?
Dişlerini
Sen Rüya'ya gazoz yerine süt içmesi gerektiğini söyle. Sen de biraz daha büyüdüğün zaman hiç kola, gazoz içme, tamam mı? Bol bol süt iç.
Ben içeceğim.
İçecek misin?
Çünkü sen içiyorsun.
Ben mi? Ben de çok içmiyorum. Çok nadir içiyorum ben de, kabul et. Sen ama artık kolayı bıraktın. Gazozu da bırakırsın inşallah yakın zamanda. Bence bugünden itibaren de gazozu bırak Rüya. Bak kardeşin sana ne güzel bir şey yaptı.
Bugün öğretmenim kadar hızlı.
Güzelce, sağlıklıca süt içelim, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Aferin Rüzgar, sana da tebrik ediyorum anneciğim. Hadi okumanı bitir güzelce, sonra film saati yapalım mı?
Hadi bakalım. Oğlum yavaş, ne yapıyorsun? Kızın üstüne atladın. Birazcık yavaş ol. Ya canı acıdıysa? Neyse, acıdı mı anneciğim bir yerin?
Hayır.
İyi tamam.
Yeni
Rüyacina. Hadi bakalım, bugünlük televizyon saati yeter, ödevlere. Hadi bakalım, yallah odaya. Oturdun mu anneciğim? Hadi bakalım, nerede kalmıştık? Burayı yaptık, burayı yaptık.
şurada kalmış.
Hah, burada kalmıştık. Al bakalım kalemini. Hadi bakalım, kolay gelsin anneciğim sana. Bir şeye ihtiyacın olursa çağırırsın, seslenirsin. Tamam bebeğim?
Of, çok susadım. Mutfağa gidip su içeyim. Ne yapıyorsun? Bütün ödevimi parçalamış. Of, ne yaptın? Ben niye defterimi kaldırmadan suya gittim ki? Of. Anneme haber vereyim.
Anneciğim bitti mi ödevlerin?
Rüzgar ödevimi karaladı.
Nasıl?
Ben su içmeye gittim. Ama ödevimi kaldırmayı unuttum. Ödevimi karaladı.
Gerçekten mi? Çok mu peki? Hii, ah Rüzgar, ah ya.
Ama öğretmenim bunun için kızamaz.
Yok anneciğim kızmaz, şimdi güzelce sileriz ikimiz. Gel gidelim silelim yavaş yavaş. Uf Rüzgar ya.
Ah! Rüzgar! Ben sana yapacağımı bilirim. Lay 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 lay. Rüzgar. Bir bakalım buraya. Canım. Rüzgar, sen burada kalıyorsun. Ben ödevlerimin başına. Sana da kıyamadım. Rüzgar. Sana kıyamadım. Buraya içine top havuzu koydum. Yoksa seni tek içine koyacaktım. Ver bakayım.
Anneciğim nasıl gidiyor? Ödevler halledebildin mi? Rüzgar nerede bu arada, onun sesi?
Hapsettim onu.
Ne? Nasıl yani?
Yok yok, top havuzu. Oyun odasında.
Oyun odasında mı? Anneciğim ne yaptın? Rüzgar! Rüzgar! Ya ben... <laughs> Benim ödüm patladı. Onu dedi kapattım dedi Rüya. Ben de korktum biliyor musun? Meğer sana oyun kurmak gibi kıyamamış da. Hem de galiba birazcık onu bugün rahatsız ettin. O yüzden sana birazcık da ceza vermek istemiş gibi geldi bana. Ne dersin?
Herkes ne yapıyor? Sen burada keyfin iyi mi senin? Rahat mısın? Burada oyun oynayacak mısın birazcık daha?
Ben de geliyorum.
Senin ödevin bitti mi?
He.
Hadi bakalım gel o zaman sen de başla. Top havuzu style'a başlasın. Arkadaşlar merhaba. Şimdi ben Rüya'ya makarna hazırladım. Ama ona bir kışkırtma yapacağım. Efsane olacak. Şimdi hemen anlatıyorum öncelikle size makarnayı koyarken. Ay bir taneyi de düşürdüm hemen. Şimdi makarna yeter herhalde Rüya. Hadi bir kaşık daha koyayım. Şimdi arkadaşlar Rüya'ya ketçaplı makarna yapacağım. Ama ona dışarıda bu acı sosu bırakacağım. Gördüğünüz gibi içinde biberler, uf, biber tohumları bile görünüyor. Hatta şöyle söyleyeyim ben size. Şu biberden yaptık bu sosu. İnanılmaz acı, ben zor yiyorum. Şimdi Rüya'ya diyeceğim ki Rüya bu sostan sana bir makarna yaptım. Efsane oldu. Ye bakalım diyeceğim. O çok acı sanacak. Yemeyecek ama ben onu zorlayacağım. Bakalım neler olacak. Ketçapı döküyorum o zaman. Şaka başlasın. Evet, şimdi bunu bir de güzelce karıştıralım. Evet, şöyle biraz kırmızı. Tam rengi hemen hemen tutturmaya çalışacağım arkadaşlar. Bence şöyle biraz karıştırayım. Tamam gibi bence ya, değil mi? Şunu da koyalım şöyle. Vallahi bayağı benzedi ya. Baksanıza sanki ondan alınmış gibi. Şimdi gideyim ve Rüya'yı çağırayım. Bakalım ne diyecek. Rüya anneciğim. Güzel kızım. Rüya yemek vakti anneciğim. Hadi gel, sana bir makarna hazırladım. Of, bayılacaksın. Bu üstündeki sos ne biliyor musun? Hani bir ara böyle kırmızı sivri biberler vardı ya, acı çorbaya falan koyuyordu babam, ben yiyemiyordum. Ondan bir sos hazırladım. Of, bayılacaksın, öyle böyle değil. Böyle acısı bir tık şey olabilir. Yani o biberin acısını biliyorsun maalesef birazcık çok. Ama lezzeti of Rüya diyorum. Hadi gel mutfağa anneciğim, başlayalım yemeğe. Rüya nereye? Hadi gel anneciğim mutfağa, gel gidelim. Gel anneciğim gel. Gel. Gel bebeğim. Rüya nereye? Gel. Buraya gel hadi, makarnamız bitsin. Of, baksana şu lezzeti.
Anne ben çocuğum, görmüyor musun? O kadar acıyı nasıl yiyeyim?
Yok yok gel anneciğim, sen acı yiyebiliyorsun. Bu acıyı da yersin ya. Ne olacak, bu sana koymaz. Gel. Hadi gel bebeğim benim. Gel. Rüya olmaz ama böyle, lütfen. Rüyacığım akşam yemeğim bu. Başka yemek hazırlamadım ve bunu yemek zorundasın. Tamam. Beni seviyorsan bir kaşık yersin.
Anne seni çok seviyorum.
Bir kaşık.
Yiyeceğim.
Gel. Çok acı gelirse ekmek yiyebilirsin, tamam?
Evet, al bakalım. İlk kaşık. Ben vereyim mi şöyle doldurayım ha? Şöyle aç bakalım. Bir kaşık dedim bu kadar madem. Ya anneciğim bir şey değil ya. Şu baksana bu yani. Bir şey değil. Hadi bakalım. O kaşığı bitir, beni seviyorsun demek bu. 1, 2. Oh.
Ama ya ketçap.
Evet, bu bir ketçap da anneciğim, burada ketçap da zaten. Kaldırmayı unutmuşum. Sabahtan beri var ya ödüm patladı fark edeceksin diye mutfağa girdiğin andan itibaren. Rüzgar. Rüyaya bir şaka yaptım. Bu sostan makarna yaptım dedim ama aslında ketçaplıydı makarna. Nasıl olmuş makarnan, güzel mi? Hadi o zaman afiyet olsun.
Anne.
Efendim bebeğim.
Şey benim annem.
Sana mama mı yapayım?
Ha?
Makarna ister misin?
İçmeyeceğim.
Ne istiyorsun?
Bir tane mışık diyor.
Mısır mı?
Ha?
Bir tane mi? Bir tane mısır nasıl patlatayım ben?
Bir tane mışık mışık.
Yok anneciğim olmaz. Hadi güzelce makarna yiyelim. Hadi bakalım arkadaşlar, kışkırtmamızı nasıl buldunuz? Hemen yorumlarda yazın. Bu arada afiyet olsun.
Bunu ödeteceğim ama.
Hadi bakalım.